Çocukları spor ve egzersize yönlendirirken nelere dikkat etmeliyiz? Çocukları spor ve egzersize yönlendirirken dikkat edilmesi gereken birçok önemli nokta vardır. İşte çocukların sağlıklı, güvenli ve keyifli bir şekilde spor yapmalarını sağlamak için göz önünde bulundurulması gereken bazı faktörler. Yaşa uygun aktiviteler seçmek. Gelişim düzeyi. Çocukların yaşlarına ve fiziksel gelişimlerine uygun spor ve egzersiz türlerini seçmek önemlidir. Beceri seviyesi. Çocuğun beceri seviyesi göz önünde bulundurulmalı ve aşırı zorlayıcı olmayan aktiviteler tercih edilmelidir. Güvenlik önlemleri. Uygun ekipman. Spor yaparken uygun ve koruyucu ekipmanların kullanılması sağlanmalıdır. Denetim. Egzersiz sırasında çocukların yetişkin denetimi altında olmaları önemlidir. Isınma ve soğuma. Her egzersiz öncesi ısınma ve sonrası soğuma hareketleri yapılmalıdır. Eğlence ve motivasyon. Keyif alma. Çocukların spor ve egzersizi eğlenceli bulmaları motivasyonlarını artırır. Eğlenceli aktiviteler seçilmelidir. Pozitif geri bildirim. Çocuklara olumlu geri bildirimler verilerek teşvik edilmelidir. Düzenlilik ve disiplin. Rutin oluşturma. Spor ve egzersiz aktivitelerinin düzenli bir şekilde yapılması için bir rutin oluşturulmalıdır. Disiplin. Çocuklara spor yapmanın önemi ve sorumlulukları hakkında bilgi verilmelidir. Çeşitlilik ve deneme. Farklı sporlar. Çocukların farklı sporları denemelerine olanak tanınmalı. Böylece hangi spordan en çok keyif aldıklarını ve hangisinde daha başarılı olduklarını keşfetmeleri sağlanmalıdır. Monotonluğu önleme. Aynı tür egzersizleri tekrarlamak yerine çeşitlilik sağlanmalıdır. Sağlık durumu ve fizyolojik özellikler. Sağlık kontrolü. Düzenli olarak sağlık kontrolü yaptırılmalı ve çocuğun spor yapmaya uygun olduğundan emin olunmalıdır. Özel ihtiyaçlar. Çocuğun herhangi bir sağlık sorunu veya özel ihtiyacı varsa bu durum göz önünde bulundurulmalı ve gerekli önlemler alınmalıdır. Beslenme ve hidratasyon. Sağlıklı beslenme. Spor yapan çocukların dengeli ve sağlıklı beslenmeleri sağlanmalıdır. Su tüketimi. Egzersiz sırasında yeterli miktarda su içmeleri teşvik edilmelidir. Sosyal ve psikolojik destek. Sosyal beceri gelişimi. Spor, çocukların sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Takım sporları bu açıdan faydalıdır. Özgüven. Spor yapma çocukların özgüvenlerini artırabilir. Başarılarını kutlamak ve başarısızlıklarıyla başa çıkmalarını öğretmek önemlidir. Örnek olmak. Rol model olmak. Ebeveynler ve öğretmenler çocuklara spor yapmanın önemini göstermek için iyi birer rol model olmalıdır.
Denge sağlamak. Ders ve spor dengesini kurmak. Çocuğun akademik yükümlülükleri ile spor aktiviteleri arasında bir denge kurulmalıdır. Dinlenme. Yeterli dinlenme ve uyku süreleri sağlanmalı, aşırı yüklenmeden kaçınılmalıdır. Bu faktörlere dikkat ederek çocukların spor ve egzersizden keyif almasını ve sağlıklı bir yaşam tarzı geliştirmelerini sağlayabilirsiniz.